Evet, dün konuştuklarımızın ardından şimdi bugüne başlıyoruz. Geçtiğimiz hafta bir konudan bahsetmiştik. Sevgili Çağla Yüksel bizimle birlikteydi. Asıl konuştuğumuz şey aslında bel fıtıkları üzerine geliştirilmiş olan bir terapiydi. Dorn terapi. Dorn terapi sırasında bahsettiği bir başka şey vardı. O da şu: ne yiyorsanız osunuz. Kan grubu ile ilgili beslenme, kan grubuna göre beslenme ile ilgili açılan o parantez o kadar ilgimizi çekti ki konuyu bu haftaya da taşımak istedik ve işi bir uzmanına soralım dedik. <laughs> Dolayısıyla çok kıymetli Gizem Kose bizimle birlikte. Diyetisyen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel pazarınızı ayırdınız, geldiniz. <laughs> Ee, pek çok insan şu anda kahvaltı masası başında, A benim kan grubum A, benimki B, acaba bu masada hangisini yemeliyim diye bekliyor. Ama öncelikle sizden şunu e, paylaşmanızı isteyeceğim. Gizem Hanım bana bakıp dedi ki ay siz televizyonda göründüğünüzden daha zayıfsınız. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Evet, öyle.
Ama yine de önümde bir yeni işe başlamadan önce yine böyle bir birkaç kilo vermek gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni her yöntem hepimizin ilgisini çekiyor.
Evet, evet.
Hem kişisel gelişimde, hem sağlıkta, hem beslenmede. Bu kan grubu ile ilgili beslenme tablosunu kim bulmuş, ne zaman bulmuş, bilimsel olarak kanıtlanmış ve kabul görmüş bir şey mi?
Hı hı.
Önce buradan başlayalım.
Şöyle söyleyebilirim, Amerika kaynaklı, e, e, her popüler diyet gibi Amerika kaynaklı diyebilirim.
Hı hı.
E, kan grubunun bulunmasından sonra bin dokuz yüz iki yılında zaten kan grubu, kan grupları hani ayrıştırıldı. Aslında normalde üç yüz tane kan grubumuz var yaklaşık ama biz bunları dört gruba ayırmışız. E, sıfır, e, A, B ve A B olmak şeklinde.
Hı hı.
E, sonrasında bu kan grubundaki lektin adı verilen proteinlerden, ki bu lektinler kana yapışmayı sağlayan maddeler, e, bunların besinlere karşı tepkileri ölçülmüş. Zaman içerisinde hani, e, bunlar çalışılmış. Aslında yıllardır bu kullanılan bir şey, kan grubuna göre beslenme, ama şöyle bir bilimsel dayanağı yok maalesef. E, alternatif tıp tedavisi olarak kullanılıyor sadece. E, yani hani tam bir hani bu, bunu bir beslenme şekli olarak hayatınıza sokun denilemiyor.
Evet.
Çünkü alternatif olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Birazcık e, hani çalışmalar yapılıyor ama kesin bir sonuç çıkmıyor. Yani hani kilo veriyorsunuz ya da e, hani kilonuzu koruyorsunuz ama kısa süreli olarak. Yani her zaman için biraz daha e, kişiye özel beslenme yapmak lazım.
Yani bu durumda sizin aslında bir diyetisyen olarak önerdiğiniz bir yöntem değildir diyebilir miyim?
Hı hı. Şimdilik değil, evet.
Hı hı.
Daha kanıtlanmadan değil.
Hı hı.
Bazı şeylerde, e, bazı noktalarda e, hani kan grubuna göre beslenme kullanılabilir ama hani kişiye özel olduğu için A grupları böyle beslensin, B grupları, sıfır grupları böyle beslensin diye hani genel bir kavram kullanmıyoruz diyetisyenler olarak.
Peki neye göre ayırmışlar bunu? A grubunun özelliği neymiş de A grubu şunu şunu yerse böyle olur demiş mesela.
<laughs> Şöyle olmuş, e, ilk insanlar hani sıfır kan grubuymuş.
Hı hı.
E, bunlara avcı grubu deniyor zaten. Sonrasında e, çiftçi yaşamına, yani yerleşik yaşama geçince e, bu proteinler değişmiş ve A grubuna dönüşmüş. Hepimizin biliyorsunuz, çoğumuzun hatta A grubu kanımız. E, sonrasında B grubuna yavaş yavaş geçişler başlamış. Bu da işte Afrika'dan Asya, Avrupa ve Amerika'ya göçle başlamış. E, bu sırada işte o proteinler e, evrimselleşerek B grubuna dönüşmüş. Ve sonrasında da bu A ile B'nin birleşmesi ile beraber insanların bir araya gelmesiyle A B grupları oluşmuş. Tabii zaman içerisinde bu e, kan grubundaki yani sıfır kan grubu, B kan grubundaki proteinler evrimleştiği için ve değiştiği için besinlere karşı bazı antikorlar, şey antijenler üretmeye başlamış. Antijenler e, hani bizim ürettiğimiz şeyler, e, antikorlar bizim ürettiğimiz şeyler, antijenler de hani besinlere karşı bir tepki diyebilirim. Bunun üzerine bir çalışma yapılıyor ve sıfır R H'larda işte hani e, et ve süt yasak. Arındırılmış bir şekilde et, tavuk, balık olabilir ama süt ürünleri yasak.
Arındırılmış et nedir?
Tamamen kimyasallardan arındırılmış. Hani kesip yiyecek o şekilde.
Beklemeyecek. Bahçe tavuğu dediğimiz, ben bunu darıyla, mısırla besledim dediğimiz, tamam.
Beklemeyecek. Evet. <laughs> Aynen öyle. Doğal olacak yani tamamen.
Hı hı.
Ve e, buğday hiçbir şekilde olmayacak. E, muz, e, hani şey pardon, lahana, e, patates, mısır, bunlar hiçbir şekilde olmayacak diyetlerde. Evet, maalesef sıfır grubu için.
Sıfır grubu için.
E, muz, çilek olabilir. Kivi, böğürtlen, armut, portakal, mandalina gibi hem C vitamininden yüksek hem de asitesi yüksek besinler olmayacak. Ee, tabii bunlar işte besin eksikliklerine yol açabilir. Bunlar çok tartışmalı şeyler.
Hmm.
Ee, A kan grubunda da et ol, e, olmayacak. Süt ürünleri olmayacak. Ee, buğday, mısır aynı şekilde olmayacak. B kan grubunda da öyle, buğday, mısır yok. Ve çok tuhaf bir şekilde B kan grubunda tavuk da yasak. Tamamen yasak. Hiçbir şekilde tüketmiyorsunuz.
Ne yiyeceğiz? <laughs> Birbirimizi yiyeceğiz bu gidişle.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Birbirimizi yiyeceğiz gibi bir şey oluyor. Yani proteinlerden çok kısıtlamalı bir şey. Ve e, A ve B grubunda domates de yasak. Domates ve enginar tüketmiyorlar. Yani tüket, tüketilmemesi öneriliyor daha doğrusu.
Oysa enginar ne kadar faydalıdır diyebiliriz.
Aynen öyle. Domates asıl tek hani e, en kaliteli E vitamini aldığımız şey domates. Ve domatesin işlenmiş halleri, salça, ketçap tarzındaki şeyler.
Likopen mi vardı domateste?
Aynen öyle, likopen var. E, bunu tüketmediğimiz zaman E vitaminini nereden alacağız? Yani bu çok, bunlar çok tartışmalı şeyler. Ha, uygulayanlarda şöyle bir geri dönüş oluyor. Kilo veriyorlar. Evet, çok güzel kilo veriyorlar.
E yemezsen verirsin muhakkak.
Aynen öyle yani. Bir de A vitamini vejetaryen olarak e, lanse ediliyor. Çünkü hani diyorlar ki çiftçi yaşamına geçildiğinde sindirim sistemi birazcık hassastı. Hassas bir döneme girmişti. O yüzden et, süt tüketmedik. Sadece sebze üzerine yoğunlaşacağız deniyor A grubu için. E, o zaman proteini almadığınız zaman vücudunuzdaki kaslar nasıl hani güçlenecek? Nasıl bağışıklık sisteminiz e, daha düzenli bir şekilde çalışacak?
Onun yerine pek alternatif bir şey var mı?
Maalesef yok. Sadece vejetaryen, vegan hatta beslenme var.
Aa, bu çok zor.
<laughs> Çok katı katı kurallar koyuluyor yani hani bu beslenme şeyinde, kan grubuna göre beslenmede.
Son yıllarda ortaya çıkan, özellikle son on yılda bir furya haline gelen bir başka diyet biçimi vardı. O da gıda intoleransı testleri.
Evet. Hı hı.
Bu, bu kaynaklı, kan grubu kaynaklı e, bir şey mi o?
Yok. Değil aslında, şöyle kan grubu için ayrı bir test var. İndikan diye bir test var ama yani neredeyse bir ya da iki hastanede yapılıyor. Türkiye'de zaten yapılmıyor.
Hı hı. Kan grubu için söylediğiniz bu.
Hani o evet, evet gıda intoleransı biraz daha farklı. Ben önceden gıda intoleransının üzerine çok çalıştım. Hani iki sene boyunca hatta çalıştım. Oradaki mantık biraz daha e, bağışıklık sistemindeki I G G, immünoglobulin G antikorlarıyla alakalı. Yani e, bağırsaklarımızda her zaman bulunan ve besinlere karşı bir tepki gösteren e, bir antikor. Ona göre işte ne kadar şey yaptı, yani kandan bakılıyor. E, besinlere karşı ne kadar tepki gösterdiğini kırmızı, sarı ve yeşil alanlarda belirliyor. Siz de bir süre hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Ama kan grubuna göre beslenmede tamamen çıkarıyorsunuz.
O çok daha zor.
Hani bir ay, iki ay değil. Çok katı yani bence.
E, gıda intoleransında bildiğim kadarıyla üç aylık, altı aylık, bir yıllık öneriler vardı.
Evet. Hı hı.
Ve bu süreçler içerisinde vücudun kendi kendini tekrar onarabileceği, yeni bir sistem kurabileceği ve yeni bir beslenme düzeniyle hayatına devam edebileceği öneriliyordu.
Hı hı. Evet.
Bundan bir altı yedi yıl önce ben de yaptırmıştım Türkiye'ye ilk geldiği vakit.
Hı hı.
Bir sürede uygulamıştım. Ama açıkçası e, ekran önünde olmanın getirdiği bazı zorluklarla, yani mütemadiyen bu zayıf kalma hali çok e, zor ve yorucu.
Evet. <laughs> Evet.
Aslında normal kilonun, boyuma göre normal kilonun altındayım. Şimdi bazen kişiselleştiriyoruz bu sohbetleri ama e, bu zayıf kalma baskısı bizi hep böyle bir takım arayışlara itiyor.
Hı hı. Evet.
E, başlangıçta da söylediğim gibi ve çabuk bıkıyoruz e, diyetlerden. Ah diyoruz, şimdi yeni bir şey olsun.
Evet. Yeni arıyoruz.
E, ne olur. E, ben mesela uzun yıllar diyet yapmaktan o kadar çok brokoli yemiş olmalıyım ki, gene brokoli söz konusu. E, ya da maydanoz tüketmişim ki çok garip bir biçimde benim brokoli ve maydanoza e, bir şey reaksiyon verdiğim çıktı ortaya.
Normal.
Fazla tüketmek de buna neden olur mu?
Kesinlikle olur. Zaten en çok intolerans çıkan şeyler süt, süt ürünleri, buğday, mısır, e, bira mayası ki bira mayası sadece birada değil sirkede de bulunur. Ekmek mayası. Bunlar genelde intolerans çıkıyordu hani benim çalıştığım süre içerisinde.
Hı hı.
Sonrasında araştırmaya gidince tabii birazcık da akademik yayınlara baktığımız zaman gördük ki e, hani ne kadar çok ve ne kadar sıklıkta tüketiyorsanız, miktar değil sıklık önemli intoleransta. Hani her gün aynı şeyi tüketiyorsanız intolerans çıkma olasılığı daha yüksek.
Yeter artık diyor beden.
<laughs> Evet, birazcık da hani başka şey var diyor vücudumuz.
Ben buna artık bağışıklık kazandım. Bir, bir ilaca alışmak gibi aslında belki.
Evet, onun gibi bir şey. Hani e, o yüzden biz diyetisyenler hep diyoruz ki hani hep aynı şeyleri tüketmeyin, hep aynı ekmeği tüketmeyin. E, hani metabolizmanızda bir de şöyle bir durum var. Gıda intolerans testi metabolizmayı e, yavaşlatan besinleri de buluyor. Hani dolayısıyla sadece işte sindirim sistemi bozuklukları ya da e, yağdan hani depolanmayı değil, aynı zamanda metabolizmanın hızlanmasını, yavaşlamasına sebep olan besinleri bulup hayatınızdan çıkartıyor.
Böyle şeyler de var yani.
Var tabii.
Yiyorum, yiyorum, e, bu kadar dikkat ediyorum.
Aynen.
E, su içsem yarıyor, yiyorum, yiyorum yanlış oldu ama bu belki de zayıflıyorum diye yediğimiz, özen gösteriyorum dediğimiz bir başka besinden kaynaklanıyor olabilir.
İşte. Aynen öyle.
Neden mesela?
Kesinlikle olabilir. Mesela e, buğdaydan olabilir.
Ah o buğday.
Buğday dediğimizde aklımıza sadece beyaz un geliyor ama aslında
Allah eksikliğini göstermesin. Dünyadaki pek çok savaş bu yüzden çıkar zaten.
evet aslında tarihsel süreçte ama sadece buğday olarak düşünmeyip katkı maddelerinde kullanılan hidrolize buğday proteini, buğday nişastası gibi birçok ürün var. Hani bir ürünü mesela yulaf ekmeği diye alıyorsunuz, etiketine bir bakıyorsunuz yüzde kırk buğday, işte yüzde altmış yulaf ya da tam tersi. Yani hani her şeyin içerisinde özellikle Türkiye'de buğday var ve mısır var. O yüzden biz fark etmeden ekmek yemeseniz de bir şekilde tüketiyorsunuz.
Ve tuz var.
O tuz zaten.
Değil mi?
<laughs>
Ve çok bu şişkinliklerin nedeni büyük çoğunluğu e, tuzdan kaynaklanıyor.
Evet.
Şimdi biz bu tür programları yaparken, yazıları yazarken ister istemez tabii ki herkesin büyük şehirde yaşadığını varsayıyoruz.
Hı hı. Evet.
Doktorlara gidebilmek, gıda intoleransı testi yaptırabilmek ya da kan grubunu bilmek ve ona göre beslenmek, buna göre gıda alışverişi yapabilmek e, kolaydır e, düşüncesiyle yola çıkıyoruz.
Evet diye bakıyorum.
Ama önemli olan genele bakabilmek. Türkiye'nin her tarafından bizi izleyenleri varsayarak birkaç e, temel cümle bulalım istiyorum.
Hı hı. Tabii.
O da şu ki, kişinin kendi vücudunu tanıyor olması, e, ta- takip etmesi, dinlemesi, hangi besinleri tüketmesi gerektiğine dair ona ipucu verir mi?
Kesinlikle verir. Zaten bunun için gıda intoleransından önce eliminasyon vardı.
Orada da şöyle yapılıyor. Ee, iki gün boyunca sadece aynı besini tüketiyorsunuz. Tabii arada bir şeyler alıyorsunuz. Hani proteinden kesmeden. Örnek veriyorum, normal öğününüzü yiyorsunuz ama ekmeğinizi tamamen işte buğday ya da sırf çavdar tercih ediyorsunuz. Belirlemek amaçlı. İki gün boyunca bunu yapıyorsunuz ve kendinizi izliyorsunuz.
Tamam.
Hani acaba hani benim bağırsaklarımda bir problem oldu mu? Ya da atıyorum hani bir cildimde bir problem oldu mu diye. Çünkü birçok şekilde ortaya çıkabiliyor bu intolerans çeşitleri.
Hmm.
Ve ona göre de e, bir süre, yani bir hafta yaklaşık hayatınızdan çıkartıyorsunuz. O zaman da herhangi bir semptomlarda iyileşme var mı diye görüyorsunuz. Yani şöyle örnek vereyim. Mesela ben sürekli bir sindirim problemi yaşıyorum. Kilo vermek istiyorum, veremiyorum. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Bir hafta boyunca ekmeği kesiyorum. Ee, ekmeği derken beyaz ekmeği kesiyorum.
Tamam.
Başka türlü bir ekmek tüketiyorum. Mesela saf çavdar ekmeği ya da tam buğday ekmeği tüketiyorum. Buğdayla tam buğday farklı şeyler çünkü.
Hmm.
Tükettiğimde bir de kilomu kontrol ediyorum bu arada. Bakıyorum kilo vermişim. O zaman işte intoleransınız olabilir.
Hmm.
Bu biraz deneme yanılma süreçli. Ki şöyle bir şey var. Türkiye'deki hani çoğu insanın, hani yüzde doksanlık bir kesim diyebiliriz buna. Şu anda tam akademik yayında hatırlamıyorum ama e, dünyada yüzde kırk beş intolerans şeyi, e, yüzdesi. Dolayısıyla e, kişilerin kendini, yani yedikleri şeyleri değiştirerek tüketmesi lazım. İntoleransınızın olup olmadığından şüphelenmenize gerek yok. Yani var. Hani hepimizde var. Sizde de çıkmıştır. Çıktı mı testinizde?
Tabii ki çıkmaz olur mu? Bir dolu şeye.
Nelere çıktı mesela?
Birçok tükettiklerime çıktı. Yani uzun yıllar diyet yaptığım için ve şaşkınlık içinde kaldım.
Brokoli, maydanoz.
Bir takım yosunlar katkı maddelerine çıktı.
Hı hı.
Ya etiket okuma alışkanlığı geliştirmem gerektiğini gördüm.
Evet.
Çünkü e, evet yani işte konserve kesinlikle tüketmemem gerektiğini önerdiler.
Wakame, spirulina. Hı hı.
Sadece yalnız gıda intoleransında değil, var olan tüm yaşam sistemi içinde.
Hı hı.
E, içinde katkı maddesi olan, dayanıklı olması adına, işte biz o zamanlar bu kadar çok etiket okuyan insanlar değildik bundan on on beş yıl önce.
Hı. Tabii. Evet.
Hemen hemen her doktorun önerdiği şey bu.
Hı hı.
Ee, şu anda tam hatırlayamıyorum ama e, tabii ki çıktı. Bir dolu şeyler çıktı.
Tahıllarda neler çıktı?
Nelerde?
Tahıllarda, tahıl grubunda.
Buğday.
Buğday.
<laughs> Beyazın.
<laughs> Hani.
Çok uzun yıllar çavdar ekmeği yedim.
Hı hı.
Çavdar çıktı. E, şaşırtıcı biçimde bana mısır yememi öneriyordu.
Hı. <laughs>
Gibi mesela. E, fakat bir başka şey var. Dediğim gibi hani değişiklikler arıyoruz dedik.
Hı hı.
Kan grubu için konuşmak üzere oturduk ama ben uçan zihnimle <laughs> sizi biraz böyle dağıttım.
Evet. Değişti. <laughs>
E, Dukan diyeti bugünlerde çok konuşulan, çok tartışılan, insanların birbirine çok önerdiği bir diyet.
Evet. Hı hı.
Fakat ciddi biçimde sanki susuz bırakıyor ve ondan mı kilo veriyor insan, nedir? Ben bir beş gün denedim de ondan sonra vazgeçtim. <laughs>
Herkesin bir denemesi olmuş zaten. Çok gelen bir soru bu. Çünkü e, hani bütün dünya şu anda Dukan diyetini hani acaba doğru mu diye deniyor, görüyor ve bir yedi sekiz ay sonrasında vazgeçiyor. Yani genel durum böyle. Sebebi de şu. Yüksek proteinli besleniyorsunuz ilk başta. E, gerçi biliyorsunuzdur ama seyircilerimiz için söyleyelim. Hani ilk başta yüksek proteinli, sonrasında birazcık sebze, sonrasında birazcık tahıl ekliyoruz.
Adım adım bir şey var. Aslında bu bir protein rejimi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, kendine özgü yemek tariflerinin de olduğu, takip etmesi çok da yaygın, giderek de yayılıyor.
Evet. Evet.
İngiltere'nin yeni kraliçe adayı böyle zayıflamış diye bir efsane haber çıktı. Ben de dahil olmak üzere <laughs> hepimiz niye böyle mi zayıflamış diye.
Evet.
<laughs> E, fakat bunu şuna bağlayacağım. Bir kan grubu için aslında ideal bir diyet olabilir, değil mi? E,
Evet. Mesela hangisi için olabilir? A yok, A grubu vegan, e, B ve A B için olabilir. Ama işte orada da süt ürünleri yok.
hmm.
Hani süt ürünleri e, yasak. Hani dolayısıyla Dukan'la A grubun şey kan grubunun çakıştığı yerler var. Hani beraber götürülebilir yerleri var. Ama Dukan'da şöyle bir problem var. Uzun süreçli dönemde yüksek proteinli beslendiğimiz için böbreklerimiz ve karaciğerimiz zarar görüyor. Çünkü böbrekler proteinleri süzen şeyler. Dolayısıyla ne kadar çok protein yüklerseniz böbrekler o kadar yorulur. Ve e, hani kasınız artıp yağınız azalıyor. Evet doğru. Çünkü hep sürekli proteinle besleniyorsunuz. Kaslarımız artacak. Ama bir süre sonra artık beyin diyor ki, beynin tek kullandığı şey şekerdir, glikozdur. Beyin diyor ki hani bana biraz da hani glikoz ver, biraz karbonhidrat ver diyor. Ve e, onu alamadığı zaman da artık vücudun depolarından çekmeye başlıyor. Bu da biraz sağlıklı değil diyebiliriz.
Kadınların neden canı durup dururken şeker ve karbonhidrat ister? Mutlu olmak istedikleri için mi?
Ah, ah.
Nedir? Nedir?
<laughs> Aslında e, hani hepimizin maalesef ortak e, zaafı diyeyim ben buna.
<coughs> Şöyle söyleyebilirim. Kan şekerimiz bizim birazcık daha erkeklere göre biraz daha farklı düşüp yukarı çıkıyor, yükseliyor. Hani e, özellikle özel zamanlarımızda ki hani şöyle düşünebiliriz. Özel zamandan bir hafta önce, bir hafta sonra.
Hı hı.
Hani zaten bir ay üç hafta, şey dört hafta.
Evet.
Hani biz üç hafta bu sendromu yaşıyoruz. Aslında bundan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Sonrasında da işte e, hani farklı süreçler geliyor. Menopoz süreci, hamilelik süreci, özellikle hamilelik sürecinde çok yaşıyoruz bunları. E, kan şekerimizin düşüp yükselmesine bağlı olarak kaynaklanan bir şey.
Erkeklere nazaran farklı çalışma sistemi yine.
Evet. Bir de tabii stres durumunda özellikle hormonlarımız farklı çalıştığı için beyinden ben açım sinyali yolluyor. Dolayısıyla siz aç olmasanız bile öyle hissediyorsunuz ve yeme ihtiyacı duyuyorsunuz.
O zaman bu sohbetin sonunda anladığım şey şu. E, kan grubu ile ilgili beslenme önerisi henüz e, ispatlanmamış.
Evet.
Ancak araştırmaları devam eden, sizin üzerinde bilgi verebileceğiniz ama ekran başında bizi izleyenlere budur diye önermekten kaçınacağınız bir beslenme biçimi.
Hı hı. Evet.
Ve en önemlisi kişinin kendisini takip etmesi. Bu bana yarar, bu yaramaz.
Aynen öyle.
Bu gaz yaptı, bu şişkinlik yarattı, bu belki kilo aldırıyor, bu daha e, iyi geldi diye.
Evet. Hı hı.
En iyi belki de beslenme biçimini kişi kendi kendisine oluşturacak.
Evet. Kişi evet kendisini izlemesi gerekiyor. Yani hani e, ilk başta beslenme alışkanlıklarında eğer ki öğünlerini düzenli tüketmiyorsa onları düzeltip ona göre bir program uygulaması gerekiyor. Yani siz kahvaltınızı, öğlen yemeğinizi, akşam yemeğinizi yemiyorsanız düzenli bir şekilde zaten kendinizi izleseniz bile metabolizmanız farklı tepkiler verecektir. Çünkü metabolizmanın istediği öğünler düzenli tüketilsin, ben de enerjimi ona göre harcayayım der. Ama siz düzenli bir şekilde vermezseniz takip birazcık e, saptamalara uğrayabilir. O yüzden önce kahvaltımızı, öğlen yemeğimizi, akşam yemeğimizi tüketeceğiz ve bu süreç içerisinde kendimizi izleyeceğiz. Hani buğday bana acaba zarar veriyor mu diye bir hafta boyunca buğdaysız beslenip sonra yavaş yavaş deneyeceğiz.
Bazı besinleri tüketmeye çalışırken onu aldığımızdan daha çok kalori yaktığımız doğru mu?
Evet, doğru.
Mesela kereviz e, sapı gibi.
Enginar ve kerevizde. Evet.
Aa, böyle kaç tane şey var?
<laughs>
<laughs>
Ama şuraya dikkat. Neyle pişiriyorsunuz? Hani zeytinyağıyla pişiriyorsunuz. Ne kadar yağ koyuyorsunuz? Oraya dikkat edelim. Koyduğunuz yağ miktarına göre onun kalorisi değişeceği için e, az miktarda yağ koyduğunuz zaman evet yerken ve hani çiğnerken vücudumuza aldığımız zaman kalorisi kendinden daha şey yani hani yakma kalorisi daha fazla.
E, kereviz sapının e, akşamları atıştırmalık olarak e, bir light yoğurtla, bir avuç light yoğurtla biraz nane, kuru nane serpildiğinde <laughs> hem lif adına çok zengin hem de yakmak için çok ideal bir besin olduğunu, kalori harcattığını duymuştum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Kesinlikle doğru.
Bir kez daha onaylatmak isterim.
<laughs>
<laughs> Doğru yolda mıyım?
Evet, biraz da keten tohumu ekleyebiliriz. Omega üçten de birazcık zengin olsun yoğurt. İçerisine eklediğimiz zaman akşam için mükemmel bir atıştırmalık.
Ee, çocukları büyütürken de aslında hepsinden dengeli büyütmeye bakmak, sadece kendimizi değil çocuğu da gözlemlemek çok önemli diye düşünüyorum.
Evet, zaten e, böyle hani bana gelen danışanlarıma bakıyorum. Çocuk büyütenler çok daha bilinçli oluyor. Hani diyorum ki hani her gün yumurta vermeniz gerekiyor. İşte şöyle yapmanız gerekiyor. Yağlarına dikkat edin diyorum. Bana öyle şeyler söylüyorlar ki evet ben işte e, kanola yağı kullanıyorum zaten, fındık yağı kullanıyorum <laughs> falan diye şaşırıp kalıyorum. Çok daha bilinçliler yani anneler şimdi de.
Ama ne kadar güzel artık etiket okuyan, mutfağına hakim, kendini sorgulayan, çocuğunu takip eden annelerin dünyayı değiştireceğine inancımız sonsuz.
Evet.
Dün zaten ilginç bir bölüm vardı programımızda.
Hı hı.
Ee, Beni doğurma anne diye. Ee, kontrol dışı demeyelim de istenmeyen çocukların başlarına gelenler üzerine gazeteci Figen Yıldırım'ın yazdığı bir kitaptan yola çıkarak bir bölüm hazırlamıştık.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Hayli ilgi çekmişti ve o zaman da şunu demiştik. İlla e, programı izlerken iyi anne baba olmak aslında çocuğuna sadece iyi bakmak değil, iyi beslemek, iyi okula göndermek değil.
Hı hı. Evet.
Farkındalığı yüksek bir çocuk büyütmek belki. Yarın öbür gün onun da iyi bir anne baba olmasını sağlayabilmek.
Hı hı.
Sokağa bir çocuk bırakmayacağı ya da sokaktaki herhangi bir çocuğun sorumluluğunu alabilecek, bir sivil toplum kuruluşunun bir parçası olabilecek bir çocuk büyütmek belki.
Evet.
Ee, sağlıklı beslenmek sadece karnını doyurmak değil diye düşünüyorum.
Hayır değil. Ruhu da beslemek lazım.
Aynı zamanda zihni de <laughs> beslemek gerekiyor.
Evet, zihni de.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Şimdi haber merkezine bağlanacağız. Arkasından Yaşasın hafta sonunda sorgulayacağımız soru, konu şu. Herkes anne baba olmak zorunda mı?